Yap beni anılanlardan içtenlik ve doğrulukla sonraki nesiller arasında. Eyle beni varislerinden nimetlerle dolu olan Naim cennetlerinin. Bağışla babamı da zira oldu o sapıtanlardan. Ne olur beni utandırma herkesin diriltileceği anda. Yarar sağlamaz o anda ne mallar ne oğullar. Ancak gelen kimse müstesna temiz bir kalp ile Allah'a yaklaştırılır cennet saygılı olanlara. Cehennem çıkarılır ortaya azgın olanlara. Sorulur onlara taptıklarınız ne durumda? Allah'tan başka yardım ediyorlar mı size? Dokunuyor mu veya yardımları kendilerine hiç olmazsa? Tepetaklak oraya atılırlar onlar ve tüm azgınlar ve iblisin bütün orduları da. Derler ki o gün onlar orada çekişerek taptıklarıyla yemin olsun ki Allah'a meğer biz içindeymişiz bir sapıklığın açıkça. Denk tutuyorduk sizi zira herkesin tanrısına. Bizi saplayanlar bataklığa bu suçlulardır aslında. Şimdi artık bizim ne şefaatçilerimiz var ne de candan bir dostumuz var. Keşke olsa bize bir kere daha geri dönüş de olsak inananlardan biz de. İşte vardır bunda bir ibret mutlaka. Onların çoğu ama inanmazlar buna. Senin Tanrındır kesinlikle, odur elbette güç sahibi en yüce kuşatan merhametiyle. Yalanladı Nuh'un kavmi de gelen elçileri kendilerine. Onlara demişti Nuh kardeşleri, inanmayacak mısınız peki? Gerçekten ben size gönderilen bir elçiyim güvenilen. Saygılı olun Allah'a ve itaat edin bana. İstemiyorum ben sizden karşılık bir ücreti buna. Aittir ödülüm yalnızca herkesin Tanrısına. Saygılı olun Allah'a ve itaat edin bana. Dediler, inanır mıyız biz sana, uymuşken sana yer alanlar halkın en aşağı tabakasında.